Trendi Mobilya'dan herkese selamlar. Yeni model olan ikra takımımızı size sunmaktayım. Öncelikle ikra takımımızın önleri C N C açılım lake boya M D F'den oluşmaktadır. Çalışma masası, ranzası, dört kapaklı dolabı. Çalışma masası yüz yirmiye elli, ranzası iki yüz kırka bir metre derinlik. Aynı şekilde yüklük olarak kullanabilirsiniz merdiven kısmını. Çocuklarımızın rahat ranzaya çıkabilmesi için böyle C N C kesimden oluşmaktadır. Üçlü yavrulu modelimizdir. Dolabımız eni yüz altmış, yerden yüksekliği iki ondur. İç dizaynında göstereyim sizlere. Aynı zamanda çekmecelerimiz teleskopik raydan oluşmaktadır. Çekmece kendiliğinden kesinlikle çıkmaz yerinden. Dolabın iç dizaynı aynı şekilde biz buna kardeş dolap diyoruz aynı zamanda. İki bölümü de eşit. Askılık, raf bölümümüz, altta da çekmece bölümümüz var. Dediğim gibi lake boya membrana istinaden atma, şişme yapmaz. Uzun yıllarca sağlıklı kullanabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz. İyi alışverişler.